Kenan orta arayışında Holmen izin vermedi, ikinci hamle. Ceza alanı içinde tehlike var, açıdan aldı, şut, gol! Kevin Nkoudou attı, 9. dakika. Nkoudou şut pozisyonu vurmadı, sağa döndü Rozier kontrol etti, açıdan aldı, ortaya gol pozisyonu, Atiba kale alanı vurdu, gol! Atiba! Atiba attı, 2-0. Eren Karada ayağından açtı, Josef de Souza araya girdi. Sağda büyük boşluk. Bir kez daha iyi bir şans yakaladı Beşiktaş. Gökhan Töre. Gökhan! Adaşını geçemedi ama tamamlıyor Larin. Cyle Larin. 90+3'te skor 3-0 oldu.
Alex Teixeira'da kaldı. Alex kaleye baktı Alex. Bir vuruş, gol! Gol! Alex Teixeira!
Pjanic tek top oynadı. Ceza sahası. Batshuayi şimdi vuruyor ve gol! Batshuayi 7. dakika 1-0 Beşiktaş. Vida bıraktı Nkoudou. Mustafa savunmasında kaldı tekrar. Üstüne üstüne gidiyor Nkoudou. Ceza sahası tek toplar. Josef ceza sahasında Alex Teixeira var. Vurdu. Sekti ikinci pozisyon ve gol! Nkoudou. Wallace. Batshuayi baskıda. Wallace. Abdülsamet. Abdülsamet Batshuayi ve gol! Çok enteresan, çok ilginç bir gol.
Larin döndü. Batshuayi. Larin. Rıdvan geliyor. Rıdvan ceza sahasında Rıdvan. Rıdvan, Rıdvan. Golü atan Rıdvan. Antalya'da Rıdvan'ın golü. Hücuma çıktı. Rıdvan gol attı. Beşiktaş farkı 1'e indiriyor Antalya'da. Gol Rıdvan Yılmaz. Güray. Freddy, Batshuayi geldi. Batshuayi, Batshuayi! Michy Batshuayi hatayı affetmiyor Antalya'da. Gol Michy Batshuayi. Beşiktaş'ın batsman'i Batshuayi sahnede bu sezon 3. golü. Batshuayi, Batshuayi, Ghezzal, Ghezzal gitti. Raşit Ghezzal! Ghezzal! Oyuna girdi, golünü attı Ghezzal. Beşiktaş'ın sihirbazının bu ilk gösterimi.
Pjanic tekrar baktı içeriye, yükseltti kafa ve gol! Montero! Savunmadan sekti, ağlara gitti. Montero attı golü. 1-0 öne geçti Beşiktaş. Montero ilk golünü attı. Beşiktaş'ı öne geçirdi. Joseph ceza sahasına yükseltti ve top ağlara gidiyor. Süzüle süzüle ağlara gitti top. Evet, Ali Palabıyık VAR incelemesinin ardından orta noktayı gösterdi değerli izleyiciler. Pjanic. Harika paslaştılar sağ kanatta. Ghezzal çevirdi ortaya. Larin bıraktı. Rıdvan, Rıdvan yine attı. Rıdvan yine attı. Fark 3'e çıktı. Rıdvan, golcü Rıdvan adeta. İkinci golünü attı ligde.
Erhan'dan Björkander. Sol tarafta Björkander var. Naderi çıktıktan sonra. Şimdi N'Sakala. Gökhan koşuyu yaptı. Björkander riskli bir pas. Güven topu aldı. Güven kaleciden sıyrıldı. Arkadaşlarına baktı. Güven Yalçın açı kayboldu. Güven sol ayak vuruş gol! Güven Yalçın! Güven Yalçın! Beşiktaş 47. dakikada öne geçiyor.
Oğuzhan şimdi gönderiyor Rozier'e doğru. Rozier seri toplardan birini aldı. Üç arkadaşı ceza alanında. Orta hazırlığı yaptı ortayı. Güven mükemmel gol! Mükemmel gol Güven attı. Müthiş gol! 32. dakika. Güven Yalçın attı 1-0. Necip. Rıdvan. Orta Rıdvan'dan ceza alanına bir kafa gol! Top ağlarda. Yine Güven sahnede.
Epureanu. Tekrar Volkan. Batshuayi pres yaptı Volkan. Alex Teixeira'da kaldı. Teixeira vuruyor ve gol! Alex Teixeira! 90+1. Dakika. Batshuayi ve gol! Batshuayi! Maç bitmedi dedi Batshuayi.
Vida'da hücuma destek. Sola döndü. Umut Meraş yaptı ortayı ceza alana Larin! Larin attı! Eşitlik var maçta 1-1. Derbide bu kez Larin sahnede.
Orta. Kale alana doğru gol pozisyonu ve gol! Beşiktaş öne geçti yine Larin. 64. dakika Larin attı.
Vitor. Tronsen. Bir anlık hata. Larin girdi. Larin karşı karşıya. Savunma müdahalede bulundu. Kale boş. Larin gol! Cyle Larin!
Can'ın pası geçmedi. Can yine takipte topu aldı. Uzak mesafe. Can! Can Bozdoğan! Mükemmel gol, harika gol Can! Enfes bir gol!
Serdar havalandırdı Larin'e doğru. Larin kafayla indirdi ve gol! Cyle Larin! Şimdi pas, Güven döndü. Güven çekti soluna, pasını verdi Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi sokuldu kaleye. Batshuayi! Batshuayi! Güven Yalçın sol kanatta Batshuayi. Michy Batshuayi tekrar Güven. Güven vurdu, gol oldu. 90+5 Güven Yalçın.
Tekrar De Souza göğsüyle önüne aldı. Ceza alana çevirdi. Batshuayi dönmek istiyor. Batshuayi karambol anı. De Souza 1-1. De Souza 1-1 oldu Beşiktaş derbide golü buldu. De Souza. Rozier. Ghezzal. Soldaki boşluğa doğru. Rıdvan atağa destek oldu. Rıdvan. Yaptı ortayı, kavisi gol pozisyonu, kafa gol! Josef de Souza bir kez daha. Josef de Souza.
Rıdvan. Rıdvan kurtardı rakibinden. Rıdvan şimdi pasını verdi. Josef de Souza'nın bulunduğu noktaya. Arka tarafta Larin elini kaldırdı. Josef'in pası. Oğuzhan tek top oynadı. Larin karşı karşıya. Larin ve gol! Larin! Batshuayi. Batshuayi top aldı. Yarı alanın ortasında. Rachid Ghezzal. Josef indirdi. Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Ghezzal şut ve gol! Rachid Ghezzal mükemmel bir gol. Yine jeneriklik gollerinden birini attı Rachid Ghezzal.
İşaret geldi, Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! 25. dakikada Batshuayi penaltıda Beşiktaş'ı öne geçirdi. Josef de Souza. Emirhan. Güven. Sağ çizgide Valentin Rozier. Tekrar Güven. Djokovic karşıladı onu. Güven çevirdi içeriye. Şut ve gol! Emirhan'dan Süper Lig'e merhaba. Beşiktaş'ı yeniden öne geçiriyor Emirhan.
Wellington Maxim'den önce girdi araya, takımını ata hazırladı. Şimdi Rachid Ghezzal ceza alanında. Ghezzal vurdu Günay. İkinci hamle gol! Batshuayi attı 67. dakika. Michy Batshuayi. Beşiktaş 1-0 önde.
Şimdi Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! Michy Batshuayi! Son 3 maç 3 gol.
Ryan Abid. Tekrar Abuku. Batshuayi. Çizgide pres yaptı, kazandırdı topu takımına. Taç atışı kullanıldı. Batshuayi topu aldı. Batshuayi ceza sahasına girdi. Batshuayi kale sahasına. Gol! Top ağlarda. 61. dakika. Alex Teixeira ama golde Batshuayi'nin payı çok büyük.
Kerem kesti içeriye, Teixeira! Köşe vuruşu kullanıldı. Kale sahası gol! Beşiktaş bu kafa vuruşuyla Domagoj Vida ile öne geçti.
Atiba. Rachid Ghezzal aldı soluna. Rachid Ghezzal kendi gitti. Çalımlarla gitti. Rachid Ghezzal ceza sahasına girdi. Şimdi orta yerden karambol sekti. Atiba bıraktı. Alex Teixeira şut ve gol! Batshuayi! Umut ortayı yaptı. Kafa ve gol! Ghezzal! Rachid Ghezzal bu sezon 3. gol. Michy Batshuayi! Penaltıdan Batshuayi!
Kenan'ın bulunduğu noktaya Kaysara. Can girdi araya. Can topu aldı. Can'dan bir çalımda. Can şimdi pasını verdi. Güven! Gol! Güven Yalçın. Vodafone Park'ta 1-1. Atiba Hutchinson. Rozier aldı topu. Rozier. Hasan Ali tekrar Rozier. Şimdi pas sağ tarafa. Rachid Ghezzal top aldı. Rachid Ghezzal ceza sahasında. İçeriye baktı. Ghezzal bir çalımda attı. Şimdi kale sahasına direkten döndü, gol! Top ağlarda. 2-2. Gol yağmuru devam ediyor. Kenan'ın golü.
Can. Rachid Ghezzal. Sağından Rozier geliyor yine. Ghezzal. Şimdi Rozier. Rozier yerden Ghezzal'a doğru. Boşta kaldı. Rıdvan kontrol. Sağ ayakla şut ve gol! Sağ ayakla Rıdvan. Nef Stadyumunda sağ ayakla Rıdvan.
Vida. Rachid Ghezzal. Pas içeriye Batshuayi ceza alanında açı buldu. Vuruşu top ağlarda. Michy Batshuayi. 17. dakika Michy Batshuayi. Beşiktaş 1-0 önde.
Siopis. Djaniny koştu. Wellington. Rozier. Rachid Ghezzal. İçeriye doğru. Rozier hareketlendi. Kale sahasına Rozier gol! Valentin Rozier!
Rachid Ghezzal pası savunma arkasına Batshuayi'ye. Batshuayi gol! Maç golle başlıyor. Michy Batshuayi. Dakika 2 Batshuayi. Beşiktaş 1, Aytemiz Alanyaspor 0. Uzun bir taç atışı gelecek. Öyle de oldu. Şimdi Vida çevirdi arka tarafa Borja. Rozier gelişine vuruş Josef. Josef gol! Josef de Souza!
Marafona. Novaş baskı altında. Top Beşiktaş'ta. Josef. Şimdi Rozier. Rozier. Yaptı ortayı. Batshuayi top aldı. Batshuayi! Michy Batshuayi! Bir kontratak şansı Beşiktaş için. Rıdvan. Bekledi Rıdvan. Derin oynadı. Güvenle oynadı. Güven ve gol! 78. dakika Güven Yalçın. Rıdvan derin oynadı, akıllıca oynadı. Güven gol attı.
Rachid Ghezzal gönderdi içeriye, bir kafa, ikinci hamle. Top ağlarda. Top ağlara gitti, Serdar attı. Serdar attı, 1-1. 50. dakika. Atiba havalandırdı N'Koudou'ya doğru. N'Koudou gelişine vurmak istedi, olmadı. İkinci hamle, gol! N'Koudou attı. N'Koudou attı. 75. dakika. N'Koudou geliyor. N'Koudou 3-1. N'Koudou 3-1.
Rachid Ghezzal geldi, attı golü. Rachid Ghezzal.
Ghezzal geldi. Ghezzal vurdu. Barajdan sekti. Larin koştu, vurdu ve gol! Larin attı. Beşiktaş 1-0 öne geçti. Montero savunmadan ileri çıkan oyuncu oldu Beşiktaş'ta. Josef de Souza'ya doğru Necip dokundu, Kenan önünü almak istedi. Emirhan doldurdu arka tarafa doğru Montero. Ceza sahası içinde kontrol etti Montero. Baktı arkadaşlarına, çevirdi. Josef de Souza! 2-0 Josef de Souza!
Rachid Ghezzal. Onun ortası, kafa vuruşu ve gol! Kenan Karaman 90+1, 1-1.